Ne yapıyor? Hı?
Geri gideyim biraz. Buyurun.
Yer var mıydı yer?
Olma mı? Gel, gel, gel.
İyi bari, hadi ben de şuraya oturuvereyim bari hadi.
Gel, gel, gel.
Oo, bunlar tanıdığım şey ya.
Arabana kadar götürek seni.
<laughs> Hoş geldiniz Adem Bey.
Oo, şimdi benim sıram ha.
Neydi?
Evet.
Neydi?
Eğlence zamanı.
Eğlence zamanından Adem İnce Ses.
Adem Bey. <laughs> Evet.
Lan eşşoğlu eşek. Lan eğdin arabayı.
Bu ne ya? Zombiler, zombiler bastı zombiler.
<laughs> Yine yaptı yapacağını.
Kılığa bak. Eğdin lan arabayı. Eş. Nerede lan benim kazma sapı?
La, baba senin araban tehlikede mi desene la.
Heh. Sen beni arabanın önüne alıyorsun.
<laughs>
Eğdi ya lan arabayı. Al. Kazma sapı nerede lan?
Yusuf ya şu bidonları şuradan dolduralım oğlum.
Şöyle çekeyim ben.